Kurabiye Canım'dan merhaba, ben Berkan.
Merhaba, ben Hakan.
Hakan'la Mortal Kombat X kapışacağız. Çok fazla Mortal Kombat oynayan birisi değilim. Mortal Kombat 9'u oynamıştım daha fazla. Hani diğer oyunlarıyla pek alakam yok. Bir de Mortal Kombat 3'ü oynuyordum PlayStation 1'de. Öyle yani. En sevdiğim karakter Sub-Zero benim.
Benim de Scorpion.
Hakan klavyeden oynuyor. Ben Xbox 360 kontrolörüyle oynuyorum. Bu arada kurallarımız var. Gang Beasts'teki gibi basit olarak 10 puana ulaşan kazanacak. İkimizden biri 5. puanı aldıktan sonra Test Your Luck modunda oynamaya devam edeceğiz. Test Your Luck modunda saçma sapan şeyler olacak. Eğlenceli olacağını düşünüyorum. Bir de bir karakteri en fazla 2 kere seçeceğiz. Çünkü hani başka karakterlerle de oynayalım istiyorum.
10 dedin.
Şimdi inanılmaz kombolar göreceksiniz. Önceki oyunlarda etrafla etkileşime geçme yoktu. Bu oyunda etraftaki nesnelerle etkileşime geçip karşınızdaki rakibe zarar verebiliyorsunuz. Veya dodge'layabiliyorsunuz. Ama şu an konuşurken Hakan beni gafil avlıyor. Yeter artık.
Yaklaşmıştı hani.
Aynen. Hadi be. Ya yanlışlıkla X-ray yaptım heyecandan. Boşu boşuna X-ray kullandık.
Sorun yok.
Hayır, benim içim var abi. Hop. Oğlum adamın beynini çıkardın lan. Evet, etrafla etkileşim derken bundan bahsediyordum. Daha demin dodge'lamaya çalıştım. Hayır. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. İşte bu. Hadi. Hayır.
Nasıl olmadı ya?
İşte bu. Şimdi finishim. Finishim. Çabuk çabuk finishim. Sağ sol aşağı. Sağ sol aşağı sağ. Oo, yaptım.
Hele şükür.
Daha önceden çok denemiştim, yapamamıştım. Şansla bala yaptım. Ama bir de oyunu durdurduğumuzda oyun devam ettiği için fatality zamanı gidiyor. Hani bakacaksın da onu aklında tutacaksın da işte yapacaksın da zor iş onlar. Evet, tekrar aynı karakterlerle aynı bölümde oynayalım. Ben kazandım. 1-0.
İyi.
Hakan Gang Beasts kapışmamızda yenmişti beni. Bu sefer ona izin vermeyeceğim. Gerçi Gang Beasts'te izlemediyseniz izleyin, eğlenceli bir videoydu.
Değil mi?
Aynen, bayağı eğlenmiştik.
Hatta oynamayan varsa oynasın. Düşünmedim.
Eğlenceli bir oyun. Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz.
Oo. Oo.
Allah'ım, boş boş hareketler yapıyoruz. Bak şimdi Hakan. Hakan, bu hareketi unutamayacaksın. Of. Yapamadım. Ocağını söndürecektim valla.
Olmadı.
Üstüne su fışkırtacaktım. Adamın cana bak lan. Ne ara o kadar canım gitti benim. Aa, hayır. Ama yani öldürmen doğal artık.
Değil mi?
Yani bırak da.
X'e basacaksın diye korkuyordum bir de.
Ben X-ray bilmiyorum. Yani riske girmek istemedim, onu söyleyeyim. Biraz daha azaltsaydım canını X-ray basacak.
Kedi canını sileyim. Olmadı.
İşte bu.
Kaçamadım.
Evet, şu an 30 FPS'e sabitliyor nedense X-ray'lerde. Galiba Fatality'de de öyle. Ara sahne gibi gösteriyor.
Nasıl olmadı ya?
Olmaz Hakan. Hayır. İşte bu.
Nasıl olmuyor anlamadım ki. Arkandan geliyor ya.
Bilmiyorum Hakan şimdi. Hani Mortal Kombat yapan yapmış. Bir şey diyemezsin.
Oo.
Of, oyun dondu. Laga gel. İnşallah oyun çökmez.
Multiplayer patates tabii.
Bilmiyorum, multiplayer patates değil. Benim internet patatesi olabilir. Kotayı aşmış olabilirim. Benden kaynaklanıyor olabilir.
Değil mi? Oo.
Hop. Hakan da az değil ha. Hiç konuşmuyor. Oyuna odaklanıyor. Beni dövüyor. Gerçi yine yeniyorum ama hadi bakalım. Hayır. Lan pardon, hareketleri karıştırdım. Sana buz atacaktım. Çekişle yere vurdum. Ha, böyle yapacaktım işte.
Ha.
Ama onu da yanlış. Lan ne yapıyorum ben? Of. Laga gel. Laga gel. Hayır. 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 Hayır abisi. Hayır abisi, hayır. Hayır. Hayır.
Evet.
Finish'ime bakacaksın da. Basacaksın da.
Olmuyor.
Ha, yapamadı.
Aa.
Abi boşu boşuna maç kaybettim ya.
Ben analogla oynuyorum ya, yanlışlıkla gittim. Yanlış hareketler yaptım.
Ona bakarsan bende de tuşlar iç içe neredeyse.
Evet, başka bir karakter seçelim.
Yani bu arada klavyede oynayacaklar için hani oynamayın bence. Ben böyle alıştığım için devam ediyorum böyle.
Niye ki?
Alıştım bir kere.
Evet, başka hangi karakterler var? Johnny Cage. Johnny Cage güzel aslında da pek ilgimi çekmiyor benim. Başka ne var? Ya neyse, Johnny Cage'i alalım. Başka tanıdık biri yok herhalde. Tanıdık birileri var da adamların tipleri çok değişmiş. Hani ben tanıyamıyorum. Bu arada karakterlerin 3 tane hani dövüş stili var. Nasıl desem, farklı farklı dövüşebiliyorsunuz o seçtiğiniz şeylere göre. Komboları değişiyor. Aslında komboları değişmiyor. Sadece birkaç kombosu değişiyor. Öyle yani. Güzel olmuş. Sanki Mortal Kombat 9'a göre daha az karakterler var. Ya da bana öyle geliyor. Hani yatay şekilde dizmişler ya karakterleri. O yüzden de olabiliyor.
Zaten bir kısmı DLC olarak satılacak. O belli.
Aynen, her şey DLC. Şeylere bakalım, bekle bir.
Hadi ya.
Aşağıda kurtlar geziyor. Ha, bu çok sevdiğim bir hareket. Bu da çok güzel bir hareket. Tamam, hadi başlayalım.
Oo.
Oo.
Hayır ya.
Hayır.
Oyun sende de eriyor değil mi?
Oyun bende de eriyor. Oyunla alakası yok. Lag var. Allah'ım. Lan bir izin ver de hareket yapalım arkadaşım. İşte bunu yapacağını biliyordum. Bunu yapacağını biliyordum ben.
Bunu da ben <laughs> biliyordum işte. Lan.
Oğlum bu lag ne ya?
Değil mi?
Daha demin o kadar olmuyordu. Yeter artık.
Aa. Yemez.
Hani yemezdi.
Yedi.
Hayır, hayır. Hayır, istemiyorum. İşte bu. Bu ne lan?
Yedi.
Kırmızı efektler çıktı.
Evet.
Hayır, oyun kapanma. Kapanma.
Bende dondu.
Oyun kırıldı. Oyun kırıldı şu an. Daha demin oyun çöktü. Oyunu baştan açtık. Birbirimizi dövdük. X-ray'lerimiz doldu ve hala takılıyor.
Oo.
İnternet patates.
Aa.
Bu ne oğlum ya? Bir vuramıyoruz birbirimize. Ya lag var arkadaşım. Vallahi hack var. Hayır.
İşte bu. Hadi be. Lan. Hakan böyle korumaya devam edersen dayak yiyeceksin ha. Zaten dayak yiyor. Ben de paso zıplıyorum.
Sen de korunuyorsun.
Ben korunuyorum. Hani gıcık oluyorum anlamında söylemedim. Hayır.
<laughs>
Yenileceksin anlamında söyledim hani.
Olur öyle. Şov yapıyorum lan şu anda bildiğin. Cana bak.
Lan hadi ya, biraz daha canım kalsaydı. Ha, tamam iyi, bu kadarcık belki yetebilir. Aa! İşte bu. İşte bu.
Olmama rağmen gitti ya.
Fatality, fatality, fatality. Sağ sol sağ iyiymiş.
Olmayacak. Aa, oldu.
Oldu. İşte bu. Of of.
İkiye ayrıldı lan o.
Bu neydi şimdi? Adamı ortadan ikiye ayırdı. Johnny burada dedi, bitirdi. Johnny deyince aklıma Johnny Bravo geliyor ya. <laughs>
Bana niye Johnny Sins geliyor? Oo. Etraf bir şey oldu. Renklendi. Sende oldu mu?
Bilmiyorum, olmuş olabilir. Elektrikten mi bahsediyor?
Yo.
Yo, bana öyle bir şey olmadı. Her şey doğaldı. Of, uçtu. Aa, bu neydi? Ne yaptım şu an?
Şunun gibi bir şey işte. Kendini güçlendiriyorsun. Bak mesela bende de bu var.
Abi şu an sanki glitch oluyor bende ya. Bu nasıl bir grafik? Emülatörde Mortal Kombat X oynuyor gibi.
Oo.
Oo! Çarpıldım galiba. Çöktü mü oyun?
Evet.
Evet, oyun yine çöktü. Bakalım videonun sonuna kadar oyun kaç kere çökecek?
Olarak yapıyor bence. Dos atak. Vuramadım. Oo.
Hakan bence hile yapıyor.
Lan. Oo. O neydi?
Hayır. Hayır. İşte bu.
O nasıl oldu?
Raiden tanrıydı değil mi?
Evet. X-ray savunsam da işliyor ya.
Yok be, X-ray savununca işlemiyor.
İşliyor bu da.
Ya bilmiyorum, duruma göredir. Belki de eğilmen de gerekiyor aynı zamanda. Daha demin eğiliyor muydu?
İyi. Bence eğilmemem gerekiyordu.
Oha, combo yaptı. Köşeye sıkıştırmak. Lan ne yapıyorum ben?
Ah.
Aynı kaderi paylaşıyoruz.
Hani aynı şey yapmasan.
<laughs>
Mesela şu.
Aynı şey bunun gibi mi?
Ay bunun gibi.
Hayır, bunun gibi. <laughs> Aa, ne ara bitti? Ben daha birinci round zannediyorum. Bir daha kazandım 3-1. Ya aynı, keşke Fatality yapmasaydım. İki tane Fatality yok muydu?
Hayır. Bir tane şey faction'ım var.
Faction?
Özel bir şey ya. Senin bulunduğun faction'a özel.
Ha, Faction. Ben Sub-Zero'nun olduğu Faction'a girmiştim. Ama tam hatırlamıyorum.
Hmm. Ben
Evet, şimdi hangi karakteri seçelim? Ermac var. Ermac'la bir aralar oynuyordum ya. O benim şey vardı. Oklu mızraklı bir şey vardı, asalı. Aa, buydu galiba. Bakayım. Sen misin lan? Ha, bu. Senaryoda oynarken güzeldi. Bilmiyorum nasıl oynarım da.
Hmm.
Bu ne ya? Neyse ben şunu alayım, fırlatmalı bir şey.
Ben de örmek.
Şurayı seçelim.
Örmek de iyice büyücüye döndü.
Ölmek zaten büyücü.
Ya eskiden en azından ayaklarının üstüne basıyordu, vuruyordu. Şimdi ne bileyim havaya uçuyor, kaçıyor, ne bileyim bir şeyler yapıyor.
Ha aynen, uçmuyordu. Mortal Kombat 9'un online'ında herkes Ermac'la oynuyordu lan. Adamlar birisini havaya kaldırıp yere vuruyordu. Havaya kaldırıp yere vuruyordu.
Başlarına bir.
Aynen, bir de Rain vardı. DLC karakter, adamlar onu almış aynı şey yapıyordu. Seni su baloncuğunun içine sokup etrafa vuruyordu sürekli. Ama şu an pek PlayStation 3'te aram yok. Bilgisayara takılıyorum daha çok. Zaten sınavlar var. Boş zamanlarımda da böyle video çekiyoruz.
Vay yeter be.
<laughs> Aa,
Ne?
oo güzel.
Hele şükür.
Aa, o ne yaptı lan? Keşke ne yaptı sen görebilseydim ya. Acaba sana mı fırlatacaktı?
Bak, bak şimdi olmadı.
Of, X-ray boşa gitti. Ne?
X-ray. Az önce oluyordu. Johnny Cage'e özel herhalde o.
Ben de habire aparkat vuruyorum ya. Ama aparkat güçlü vuruyor. Sanki çok iyi oynuyorsun da Hakan sen de.
Ne? X-ray vurmuyor diyorum. Ne alakası var?
Hani diyorsun ya aynı hareketi yapma diye. Ben ne yapayım? Al hareket mi biliyoruz? Mortal Kombat 9 olsa yine bir şeyler... Oo, değişik bir şeyler. Hadi be, yakaladı adam. X'inin dolduğunu görmedim bile. Allah aşkına şimdi bunları yapıyorsun sen bana. Ben ölmüyor muyum?
Hayır.
Hiçbir şey olmamış gibi devam ediyorum. Ya yapımcıların bununla ilgili bir şey yapmaları lazım. Hani X-ray doluyor da hani ne bileyim canımın yarısına geldikten sonra kullanabilmeleri lazım gibi bir kural koyması gerekiyor. Hani X-ray yaptığımızda ölelim yani.
Ha, oldu.
Ya diyorum ya sana, canımın yarısına kadar X-ray kullanamayacaksın. Canım yarıya indiğinde X-ray kullanabilme hakkın olacak. O değil, seninle konuşa konuşa yendim seni ha.
O
Oha lan, hiç fatality yapamıyordum. Fatality yapmaya başladım. Of.
iyice girdi.
Ben bu karakteri sevdim ya. Yeni karakter herhalde bu. Daha önce görmemiştim.
Yoktu bu.
Tipini sevmedim ama komboları iyi. Gerçi hangisinin tipini sevdim ki? Sub-Zero'nun da tipi 5 para. Öbürlerine oranla gerçi uğraşılmış ama olsun.
Hani aynı şeyi yapmasan.
Lan daha ne yapayım, vuruyorum işte.
Aynı hareketi görmekten bıktım.
Tamam. Aa harbiden ha. Bak bu sefer haklısın, çok tekrarladım. Bak gerçekten spam'e girer bu hani.
Ha, farklı bir şey. Ha, o çevredeki şeye vurmuşsun. Ben de diyorum. Öyle bir hareketim vardı.
Bak gerçekten şu an sinirlenmekte haklısın. Bildiğin spamliyorum. <laughs> Abi başka hareket bilmiyorum. O zaman dur bir bakayım başka harekete. Oha harekete bak. Gördün mü?
Hayır.
Havadayken yere doğru vuruyor.
O muydu?
Ha, ailede hareket yapıyormuş. Pardon, bir kere vur. Gerçi fazla gitmedi. Neyse vur hadi, içinde kalmasın. Dağıl hadi. Bu ne lan? Hani etkileşime geçmiyor, neyse.
Bu ne lan?
Başladık mı? Oo, çökmez inşallah. Senin sesine de bir şeyler oluyor. Kesin bağlantıda bir şeylik var.
Olabilir.
Kotayı aşmışımdır ben kesin. Of.
Bütün oyun böyle geçer, onu söyleyeyim.
Ya yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Kaderde varmış artık. İdare edeceğiz. O işte bu.
Eğilerek savunma olmuyormuş.
Ben Scorpion'da öyle korumuştum ama X-ray'lerden öyle kaçıyordum. Hop.
Hayır.
Al işte.
Başka finish'im yok mu bunun? Yokmuş.
Faction şeyi var.
Tamam, söylemiştim.
Orada gözüküyordu ki ne yapmadım.
Oluyor mu ki?
Oluyor.
Farklı bir şey gerekmiyor mu? Kural bir şey yok mu?
Yok.
Hani bir tane daha var ya, oyunun içinde bir şeyler yapman gerekiyor da öyle yapabiliyor.
Abuk subuk şeyler oluyor ya. Ne bileyim böyle bir kılıç geliyor falan havada. Adam bir şey yapmıyor.